Herkese merhaba değerli izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Videonun başında vereceğim bilgilerle sizlere katkı olmaya niyet ediyorum. Ee, bu videoda çizimde çok önemsediğimiz silgileri, çeşitlerini ve özelliklerini anlatacağım. Çizimde silgiler çok çok önemli. Çünkü çizimde sadece normal bir silme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Bazen e, küçücük bir nokta şeklinde detayları, bazen incecik çizgiler şeklinde silme işlemleri yapmamız gerekiyor. Bazen de tamamen silmeden çizimdeki fazla boyu üstünden e, almamız gerekebiliyor. Bunun için farklı türde, şekillerde ve farklı silgilere ihtiyaç duyabiliyoruz. E, çok daha başarılı çizim çalışmaları yapmak için vazgeçilmez silgilerimizi, çeşitlerini ve özelliklerini öğrenmek için videonun tamamını mutlaka izleyin. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup e, beni takibe alırsanız sevinirim. E, yeni videolarımdan haberdar olmak için ise bildirim zilini ve tümünü seçmeyi unutmayın. E, bildirim zilini açıp tümünü seçerseniz YouTube'dan yeni video paylaştığımda size bildirim gelecek ve böylece yeni videolarımı kaçırmamış olacaksınız. Ayrıca videoma e, beğeni bırakırsanız çok memnun olurum. Ee, soru ve yorumlarınızı aşağıdan yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve Instagram hesabından da beni takibe alırsanız e, oradan da e, kısa ve farklı videolar paylaşıyorum. Evet, artık videomuza başlıyoruz. Videonun sonunda buluşmak üzere, keyifli seyirler diliyorum. Evet, bunlar e, benim elimde bulunan silgiler. E, piyasada yine çok farklı silgiler var. E, ama bunlardan tabii en temiz silenlerden e, edinmenizi öneriyoruz. İşte Faber-Castell'in e, hamur silgisi. Bunların çeşitli renkleri var. Bu şu anda paket, paket halinde. Ben bunu daha açmadım. Bu haliyle görün diye. Bu da açtığım, kullandığım bir e, hamur silgi. Az sonra bunların özelliklerini tek tek göstereceğim. E, evet, e, Rotring Tiki'nin bir silgisi. Yine e, Faber-Castell kalem, e, dereceli kalem setimizin içinden çıkan e, Dust Free Faber-Castell silgimiz. Evet, yine Fatih e, sınav silgisi. Evet, genelde bunlara sınav silgisi deniyor arkadaşlar. Hatta sınavlarda da e, dağıtıldığını biliyorum. Evet, yine e, Artzone e, eski setin içinden çıkan hamur silgimiz. Az sonra da bunu açıp birlikte bakacağız. Evet, Tombow'un e, arkadaşlar basmalı silgisi. Bunların yedek uçları da var. Ben böyle bir tane yuvarlak almıştım ama bunların e, farklı kalınlıklarda, farklı şekillerde ya da dikdörtgen şekilde olanları da var. İnce detayları çizmek için e, çok güzel. Hatta e, Elektrikli motorlu silgiler de var. E, yani çalıştırdığınız zaman e, hem e, bir sesle birlikte daha sert bir şekilde ve daha iyi bir şekilde, hani kat kat çalıştığınız zaman özellikle e, silme işlemini e, yapabileceğiniz e, elektrikli motorlu silgiler de var. Ama o silgiden şu anda benim elimde yok. Evet, yine Faber-Castell'in bir silgisi, iki tane ucu var arkadaşlar. Bir ucu daha yumuşak, bir ucu e, daha sert. E, piyasada bunlara genellikle e, daktilo silgisi de diyorlar. E, bunu da özelliğini az sonra göstereceğim. Evet, silgilerimizi göstermek için ben yine <laughs> e, ekonomik davranıyorum arkadaşlar. Bu kağıdımın arka yüzünü kullanmak istiyorum. Evet, şöyle yine kalemimle, öncelikle tabii ki silgilerimizin nasıl sildiğini göstermek için e, kalemimle bir e, alanı sizlere karalayıp göstermek istiyorum. Özellikle e, biraz daha bastırıyorum bunu. Hani nasıl bir etki verecek, hangi silgi daha iyi silecek, daha güzel silecek, bunu görmemiz açısından. Evet, sanırım bu kadar e, yeterli. Ben bütün silgileri aynı alanda e, görün istedim. Onun için bu kadar geniş bir e, alanı e, karaladım arkadaşlar. Evet, şu Faber-Castell e, Dust Free e, silgimizi açmak istiyorum. Dediğim gibi bunlar sınav silgisi olarak da görülüyor. E, ve diğerlerine göre hani e, şeylerin e, atıklarının çok dağılmadığı, evet makasa gerek kalmadı. E, ve toplandığı söyleniyor. Onu da şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, bir de açabilsem. Evet, şu şekilde işimizi kolaylaştıralım yine. Evet, gördüğünüz gibi beyaz, sert, e, zannediyorum e, kauçuk bir silgi. Evet, şu şekilde şuradan bir alanı şu şekilde, evet, gördüğünüz gibi oldukça başarılı arkadaşlar. Evet, atıkları da bu şekilde biraz daha gördüğünüz gibi yuvarlanıyor ve toplanıyor. Evet, elimi sürdüğüm için orası tekrar kirlendi. Evet. Şimdi de elimdeki e, Fatih marka yine Dust Free e, sınav silgisini denemek istiyorum. Evet, bu da biraz daha sert gibi ama evet, şu şekilde bir peçeteden yardım alalım.
Evet, gördüğünüz gibi burada yapışıp kalıyor ve az önce üfleyince bu kara kalemler dağıldığı için sillendi ama tekrar e, kirlendi ama tekrar burayı silip göstermek istiyorum sizlere. E, acaba bir fırçamı kullansam. Evet, fırçaları evet, şuradan bir fırçayla uzatmak, uzaklaştırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, tekrar tekrar siliyorum. Ama e, evet, bu da kullanılabilir. Yani Fatih markada kullanılabilir ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şuralardaki biraz şeyleri de uzaklaştırmak istiyorum. Silerken sıkıntı çıkarıyor. Ee, gördüğünüz gibi Faber-Castell e, buna göre daha güzel sildi. Daha açık tonda sildi. Ama e, Fatih'te biraz daha e, gölgeli bir alan kaldı. Evet, şimdi de elimizdeki e, Rotring marka e, silgiyi göstermek istiyorum sizlere. Evet, onu da şurada deneyelim. Evet, şöyle yine fırçayla uzaklaştırayım. Evet, böyle hemen hemen sanki bir tık daha böyle Fatih'ten daha iyi sildi gibi görünüyor bana. Bakın çok az bir ton farkı var. Yani e, Faber-Castell kadar başarılı değil ama e, Fatih'ten böyle çok minik bir tık daha e, iyi temizlediğini, sildiğini söyleyebilirim. Evet, şimdi de hamur silgilerimize gelelim. E, bu Faber-Castell'in bir hamur silgisi. Bunlar böyle hamur gibi yoğrulabildiği için e, bunlara hamur silgi diyoruz. Bunların bir özelliği böyle sildiğimiz zaman e, kalıntı bırakmaması, kırıntı, silgi kırıntısı bırakmaması. E, bir özelliği de istediğimiz gibi şekillendirip böyle ince yapıp ne yapabiliyoruz? Mesela bu şekilde çok daha ince. Bakın detayları silmek için ya da böyle e, minicik bir alanı almak istediğimiz zaman bakın bu şekilde silebiliyoruz.
Evet, şunu tekrar göstermek istiyorum. Sanki iyi bir sonuç elde edemedim. Acaba benden mi kaynaklı diye. Evet. Bu şekilde bir sonuç elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir kırıntı da çıkarmıyor. Bunları kullandıkça bu şekilde katlamak gerekiyor. Farklı renkleri de var. Ee, az önce göstermiştim, benim elimde grisi de var ama dilediğiniz rengi alabilirsiniz ama tabii gri e, rengi kirini göstermiyor. Tabii bu silgilerin bir özelliği de sadece böyle küçük alanlarda dilediğimiz gibi e, şekillendirip e, silmek değil. Aynı zamanda bu şekilde mesela yüzeyden istediğimiz yerden e, fazla e, boyayı, yani boyayı biraz, kalemin e, boyasını biraz hafifletmek amaçlı bu şekilde bakın bastırıp çekerek de ne yapabiliyoruz? Tamamen silme amaçlı değil de oradaki e, tonları hafifletmek amaçlı ne yapabiliyoruz? E, kullanabiliyoruz. Evet. Şu şekilde bastırıp çektiğimiz zaman tonları, yani fazla boyayı alabiliyoruz. Bunu yanlış yaptığınız yerlerde de yapabilirsiniz ya da daha sonra e, tonunu açmak istediğiniz yerlerde de e, hamur silginizi e, bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, her seferinde bu şekilde yoğurmak e, daha iyi sonuç verecek. O kirini içine hapsetmek e, daha iyi sonuç verecek diye düşünüyorum. Evet, elimde bir tane de yine çizim setinden çıkan Artzo'nun bir hamur silgisi var. Onu da ben yine sizlere deneyip göstermek istiyorum. Evet, şu şekilde sanki çok yapışkan. Evet, ilginç bir şekilde arkadaşlar yapışmış. Gördüğünüz gibi. Biraz <clears throat> açmak zor olacak sanırım. Ama <laughs> yine sonuçta başaracağımı düşünüyorum ama açıkçası bu şekilde yapışması garibime gitti. Yapışmaması lazım. Neden böyle oldu? Ben de anlamadım. Şu şekilde evet, çıkarmaya çalışıyorum. Sanki uzun süre bir baskıya ya da sıcağa maruz kalmış gibi. Evet arkadaşlar, çıkardık. Şurada kalanları da alıyorum. Evet, şeye göre e, Faber-Castell'inkine göre sanki daha sert böyle ama sanıyorum oynadıkça yumuşayacaktır diye düşünüyorum. Evet, bunu da bakalım bir test edelim şu şekilde. Yani daha sert geldi bana, oldukça sert Faber-Castell'e göre. Belki de daha koyu lekeleri almakta daha da işimize kolaylaştırabilir, sert olduğu için daha direnç gösterebilir. Hemen deneyeceğim.
Evet, şuraya biraz daha e, alan yapmak istiyorum. Evet, deniyorum. Evet, sanki daha iyi alıyor. Evet, tahmin ettiğim gibi. Hatta biraz daha inceltelim. Yani küçük detayları e, silmek için bana çok iyi geldi, görüyorsunuz. Hem tonları hafifletmek için hem silmek için. Evet, şu şekilde bir de yanlamasına bir inceltip bakalım. Evet, bu şekilde ya da yine fazlalıkları almak istediğimizde bu şekilde kullanabiliriz. Yine fazla boyayı almak istediğimizde bu şekilde bastırıp kaldırıyorum ve etkisini görmek istiyorum. Evet, Artzo'nun hamur silgisi de e, bu şekilde arkadaşlar. Evet, ben e, şuraya biraz daha karalama yapacağım. E, çünkü size göstermek istediğim iki tane daha silgim var. E, öncelikle bu elimdeki e, Faber-Castell'in bir ucu yumuşak, bir ucu daha sert olan bir kalemi. E, bunu göstermek istiyorum. Bakalım, öncelikle sert kısmını deneyelim. Evet, oldukça sert ve ince kağıtlarınızı yırtabilir. Ee, aslında e, bu kalemi e, böyle biraz dağıtıcı gibi kullananlar olduğunu da duymuştum ben. Evet, gördüğünüz gibi böyle hafifçe ton açmak istediğiniz yerlerde, belki saçları ışıklandırmak istediğiniz ya da ne bileyim bir şekilde e, bazı detaylarda, küçük alanlarda. Evet, gördüğünüz gibi çok çok fazla böyle e, bir çizme, yani beyazlatma, silme özelliği yok. Evet, bir de yumuşak tarafını göstermek istiyorum. Evet, yumuşak tarafı sanki biraz daha kolay siliyor. Ufak ufak kırıntılarda bıraktığını görüyoruz. Yine bakalım daha küçük detaylarda.
Evet, bu şekilde hemen hemen etkisi aynı. Ama gördüğünüz gibi çok çok beyazlatmıyor. Ama böyle tonunu açmak istediğiniz yine küçük detaylarda kullanabileceğiniz bir kalem. Evet, şimdi de Tombow'un e, bu basmalı silgisine geldi. Söylediğim gibi bunların yedek uçları var. Yedek uçlarını da alabiliyorsunuz bunu aldıktan sonra. Evet, bunu da e, yine hep birlikte görelim. Evet, daktilo silgisine göre biraz daha başarılı gibi. Ama böyle sanıyorum çok koyu yüzeylerde. Evet, ucumuz da kısalmış. Ee, belki motorlu silgileri ben alıp, alıp edinip e, kullanmak isteyebilirsiniz. Ama fena değil. Bakın. Küçük noktalarda, küçük detaylarda, yine ışıklı alanlarda bu silgileri e, kullanmak isteyebilirsiniz. Evet, e, silgilerimiz de bu kadar arkadaşlar. Umarım e, silgi seçimi yaparken e, faydalı olur sizlere. Evet, şu şekilde genel bir yine görünüm alalım. Evet, silgilerimiz. Her yer silgi oldu. Evet değerli izleyiciler, e, bu videomuzu da bitirdik. E, videodan ayrılmadan önce bunun gibi başka videoların gelmesi ve bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini ve zil bölümünden tümünü seçerseniz yeni videoları paylaştığımda size bildirim gelecek. Ayrıca videomu beğenmeyi ve e, yorum atmayı unutmayın. Soru ve yorumlarınızı aşağıdan yorumlar bölümünden yazarsanız en kısa sürede cevaplarım. Yeni ve başka videolarda buluşmak dileğiyle sağlıkla kalın, huzurla kalın, sanatla kalın. Allah'a ısmarladık.